Aa, impostor oldum la. Bu hayatta ele sadece üç kez geçen bir seçenek. Ne üç kez geçen bir seçenek? Ana sen anlamazsın. E, arkana dönüksün, sana e, çantana bir şey yapıştırabilir miyim? Ne gibi mesela? Mesela şu gibi. Anlayamadı. Neyi anlayamadı? Kırmızıya mı diyorsun? Oh, hiçbir şey anlamaz. Ana sana diyorum la. Ana gel la buraya. Daha söz kelimesini bitiremedi salak. Ana ben salağım, o ne salağı. Adam iş yapıyor, görev yapıyor. Ben görev yapmıyorum, milleti katletiyorum. Ana. Ana çok fazla kablo, kablo var. Ana her yerde, her yerde elektrik kablosu var la. Buraya gizlenebilirim birisinin gelmeyi. Bir dakika. Met Bey'dekini öldürdüm. Yok dur. Şimdi kimi öldüreyim? Mavi öldürürüm. O bana şekil şukul yaptı. Onun içinden bir, onun içinden mi geçeceğim? Ana kameralar ne işe yararlar la, bot bunlar. Siz ba- sen bana bot mu dedin? He, bot dedim. Gel lan. Daha sözünü bitiremedim. Sarıda dolmuştu. Ana. Ana temizlik mi yapacağım la? Bunun burada ne işi var? Ana boş ver boş ver. Ana benzinin burada ne işi var la? Ulan çok değişik bir gemideyim. Ana. Komünist bir yeri sabota etmem gerekir. Nereyi kapatayım? Aa, e, sonra burayı kapatayım. Boş ver, her yeri kapatacağım. Oh, kafeteryayı da kapattım. Şimdi hiçbir yerden çıkamazsınız. Ben çıkarım, neden? Ulan ben... Aa bak. Gözümün önünde abi gel açıldı. Ana. Kimse yok mu la? Ana canım sıkıldı. Neyse, birisini bulup öldürür. Sarı, sarı ki ana sarının gemi gözükmüyor. Boşver, bunu bulamazlar. Sen nerede buldun derse ben de cennet. Ana. Bir dakika, şurada pembe var mı? Ana. Ana ne haber la? Ana ne diyorsun la? Ana kız sesiyle konuşma, erkeksin sen. Ana tamam la. Ben gidiyorum. Burada görevini yapmaya devam et. Ana ben senin gibi noob muyum la? Ana evet noobsun la. Ana lale muylu konuşma zaten <laughs> video mahvoldu. Tamam. Hadi sana iyi günler.
Ana impostor musun la? Ana beni öğrendi la. Hemen kapat şurayı. Bir dakika dur dur. Ana kapattım, her yere giremezsin hiçbir yere. Ana niye kapattın la? Ana kendimi reportlarım. Hadi reportla yiyorsa. Ana reportlayamadım la. Ana sen reportlayana kadar ben seni öldürürüm. Ana fıçık diye bir ses geldi la. Ana pembeyi öldürdüm. Ne? Ana seküritinin kapısını kapatamıyorum. Kapattım daha demin. Ya, kapatan sen miydin? He, kapatan bendim. Ana. Aa, ana sarı ne yapıyorsun? Ana beni öldürdün la, seni şikayet edeceğim. Artık çok geç. Ana abi beni öldürme ne olursun. Hani lavideyken bana şekil şukul yapıyordun, impostor olamazsın diyordun. Ana ben hiç lobiye gitmedim ki la, hep buradaydım. Ana öl la öl. Seninle mi uğraşacağım ana? Kamuflaj oldu oraya. Met Bey. Ana ne yapıyorsun kırmızı? Ana sen beni öldürdün la. Kendimi reportladım, kimse gelmedi. Ana mikrofonunu ver çabuk bana. Ana impostor yürü git şuradan. Bak seni seni vermiyorum ya, ona dua et. Ana sen botsun la. Bota bak. Şika seni, beni tehdit ediyorsun. Sen kim köpeksin beni tehdit ediyorsun? Devam edelim bot maviyle. Ulan benimle ne devam edeceksin? Salak. Cevap versene. Aptal. Aptalın önde gideni. Aptalın önde gideniyim. Ana impostor musun la? Ana impostorum la, ne olmuş ya, öldürecek misin beni? Seni burada katlederim. Ana sürem var la. Ana şimdi gidip seni şey yapacağım. Abi ne olur yapma la. Hadi bak gidip dünyaya dönelim daha güzel. Ana gel la buraya. <laughs> Tamam bu görev bu e, gemide bütün işleri tamamladım. Şimdi gidip biraz şurada uyuyabilirim. Ya da yok. Başka bir yere gideyim. Aynen aynen. Aynen aynen başka bir yere gideyim ben. Aynen çok güzel çok güzel. Ana sen burada ne arıyorsun la? Ne yapayım? Ben buraya geldiydim oturayım diye. Ana git görev yap la. Ana sen burada koltuğa bakmaya utanmıyor musun? Ana koltuğun arkasına bakıyorum la. Bakmıyorum koltuğa. E koltuğa bakmak oluyor işte. Ana aptal mısın la? Ana bana aptal dedi, canını feda etti. Neyse ben şöyle şurada biraz pusuya kazanayım. Adamlar geldi mi onların işini bitireyim.
Ana kayıttaymışız la. Ben niye konuşmadım? Her neyse oyuna dönelim. Evet ben buraya daha yeni geldim. Adım mister Among Us. Burada görev yapmaya geldim bu gemiye. Bizim gemi çarptı da. Bizim gemi çarptı da o yüzden buraya geldim. La ana ne bileyim la. Hafızamı kaybettim ben gidince. Ana bekle la. Nerede buldun lan? Ana. Nerede buldun? Navigatöründe. Nerede buldun? Navigatöründe. Peki orada başka birisini gördün mü? Arkamda arkamda birisi vardı ama rengini görmedim. En son sıfır en son oksijene kim gitmişti? Bu arada ee, yeşil söylüyor. Ha, yeşil diyor ki yeşil ana ne gördün? Ana ceset gördüm la. Başka ne göreyim? Ana kesin kesin mavi. Ana yürü git la, sen katilsin. Kime veriyorsun oyunu? Ver bakayım. Ben senden şüpheleniyorum. Ana ben bana verme la. Ana iş. Bana turuncu vermiş. Niye veriyorsun lan? Ana sana ne la? Ana şansa bak la. Impostor atamadı. Impostor kim? <laughs> Aa, o ses benden nasıl çıktı la? Ana o ses benden nasıl çıktı? Ana burada bir görev varmış. Ya bu hiç görevi sevmiyorum. beş saat sürüyor. Ana beş dakika olmadı la burası. Bir de hızlı diyordum. Tamam bu görevi yaptım. Kaf saçım kaşındı. Evet bu görevi yapmış bulunmaktayız. Şimdi gidip içeride birazcık görev yapalım. Ana burada da bir görev var. Bu beş saat sürecek. Ana bitti mi la? Başka nerede görevim var? Başka aha şu görevim var. Tamam bunu doldurdum. Şimdi oraya gidip benzini boşaltıp benzin doldurup şuna boşaltacağım. Bunlar bizim ateşimizi şey yapıyor. Bunlar patlarsa gemi yok olur.
Of, doldur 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 doldur. Mis gibi mis gibi. Oh mis gibi mis gibi mis gibi. Oh pembe merhaba. Pembe merhaba. Ana merhaba. Merhaba. Ana ilk başta kız yaptın sonra erkek yaptın. Niye? Sen erkeksin oğlum. Kameralara bakalım. Bir şeyler var mı? Sonra yaparım o görevi. Ah hayır, bu ikiz kardeşim. Aynı ada sahibiz. Ana ben ne ara pembeye dönüştüm la. La bir dakika, bu iş ciddi. Ben niye pembeye dönüştüm? Ana önemli olan renk değil. Önemli olan impostor olup olmamaya bakmak. Nerede lan o ikiz kardeş? Onu öldüreceğim. O bana kötü davrandı. Aslında kötü davranmadı. Güzel davrandı. Hop. Bunu öldürmeyeyim. Aha burada lan. Burada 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 burada. Burada burada. Ana impostoru gördüm la. Sen de bir sus be. Ana buradan göremiyorum zaten, duvar var. Ana gel la buraya. Ana gel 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 gel. Aa, gel buraya gel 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 gel. Ana ne yapıyorsun la bana? Alsın alsın, yumruk ediyorum. Ana zırh korumalı la, atamazsın yumruk. Elin yok la da. Sen bana öyle bir şey diyemezsin. Ana şurada görev yapayım la. Ana bu görev fake. Fake taste. İkiz kardeşim şurada birazcık. Ana ikiz kardeşimi birazcık şurada kilit tutayım. <laughs> Eh ne oldu? Burada kilit. Eh ne oldu? Olamaz. Burada kilitli kaldım. Aha açıldı. Açıldı, çok güzel. Kaç kaç kaç. Kilitli kaldım, olamaz. <laughs> Gidecektir yüzde yüz. Ben her yeri kapatayım. Hayır. Kaçamıyorum. Şuraya gideyim. Hayır. Hayır orayı değil arkadaş. Hayır. Açılın açılın. Ha, açıldı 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 açıldı. Lan bir dakika. Lan benim içimde bıçak mı içiyordu? Aaaa! Ay, impostor siyah siyah. O ne siyah, kırmızı. Niye? Ne oldu? Ne oldu? Kırmızı impostor. <laughs> Kırmızı impostor, onu gördüm. Cebinde bıçak vardı. Hayır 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 hayır. Hayır. Tamamen yanlış anlaşılma, yanlış anlaşılma, yanlış.
Ana, burada yanlış anlaşılma geçmez. Şimdi seni atacağız. Ya bir, bir konuşma. Aptal. Aptal mı? Arkadaşlar bak, aptal dedi, kesin impostor. Kesin yüzde yüz impostor. Bence de aptal dediğine göre aptal kelimesi impostorlara göredir. Duvarda asıyor. Bence de impostor o. Bence de impostor o. Bence de ya kalın ses. Bence de impostor o. Aynen impostor o. Hadi şimdi ona oyununuzu verin. Hayır lan, ben impostor değilim. Lan bana ne oy verdin? Şaka yaptım. Şaka şaka. Lan bu işin şakası olmaz. Ana, bana kim oy verdi la? <laughs> Ne güzel atacaktık. Kırmızı kırmızı sahtekar. Kırmızı. Adaletinizi bilin. Burada impostor illa impostor olmaya gerek yok. İlla burada aptallık olmaya gerek yok. Burada illa yakışıklı da oluruz. Çünkü ben yakışıklı bir erkeğim. Az kız taklidi yapıyorum. <laughs> Ana, kayıt on iki on üç olmuş lan. Ana, evet, güzel videoydu umarım. Neyse, e, büyük ihtimal sevmediniz ama ben yaptım.